Merhabalar. Bugün ilk videomu çekiyorum. Bu buradaki oyunların hepsini sıra sıra oynamayı yapacağız. Eğer bu video beş bin like olursa devamı da gelecek. Yani olmasa da gelebilir. Çünkü siz abone olun diye elimden geleni yapmaya çalışacağım ve bugün Minecraft oynayacağız. Umarım güzel olur. Şimdi oyun açılıyor. Ben de açılana kadar burada slime oynuyorum. Elimde ama yeşil bir slime var. Umarım ilk videom güzel geçer. Yüzümü bile gösteririm yani. Videoya bir like atın. Uf, hadi ya. Açıl. Bunun kutusu. Elime biraz yapışıyor ama. Oyna diyelim. Buradan ben şablonlardan dünya seçtim. Siz de gerçekten bir yirmi yükleyin. Gerçekten çok güzel. bir yirmide e, çok güzel şeyler var. Şablon var. İstediğiniz şeyleri seçebiliyorsunuz. Şablondan ben bir şeyler seçtim. Ya bak, Minecraft bile atıyorum yani. Bu video bir tutması lazım. Yani ilk videodur, tamam tutmaz anlarız. Ama yani on beğeni beş aboneden fazla yukarı çıkalım. Arazi oluşturuyor diyor. Ben şunu kapatayım. Elimi yıkamaya gideyim. Videoyu durdurmayacağım. Zaten bir saniye gidip geleceğim. Hatta durdurayım bir dakika. Şuradan. Eve bak lan. Ee, bunun girişi nerede? Şimdi evin yarım saat girişini bulacağım. Oha! Burası gerçekten mükemmel. Siz de böyle güzel evler bulmak istiyorsanız şablonlardan yapabilirsiniz. Lan evin kapısı nerede? Neyse şuraya kırıp gireyim. Evin içine girdik, çıkamayacağız. Ciddiyim bu arada ya. Arıyorum yarım saattir. Oha! Çok hızlı lan. Lan burası ne? What the fuck? Lan burası villadan güzel. Sadece eve bakacağız bu oyunda.
Şimdi ben bu eve gidip çıkamam artık. Burası ne oğlum? Abdest mi alıyorsunuz burada ya? Çok açım ya. Biraz petibör yemekten zarar gelmez. Wow. Bir yukarı çıkalım. Merdiven çok güzel ya. Buradan girebiliyormuşuz. Biz de atladık. Burada yemin ederim görmedim. Şu an elim böyle kameranın önüne gelmesin diye uğraşıyorum. Heh. Ulan evin çıkışı nerede? Ya önünüzde de yiyorum, kusura bakmayın. Ama çok açım. Burası ne be? Habeş maymunu. Ben uçayım. Yukarıdan gideceğim ben. Yeter be. Bu nasıl ev? Hay. Yaptığınız oyun konsoluna sıçayım. Heh. Evi de biraz kırdık. Akşam şuraya gündüz yapayım. Fuck be. Hadi Sigma. Bir dakika, biz evin içinde miyiz? Niye aydınlık değil la? Benim beynim gitti. E şu an biz evin içindeyiz, tamam. Tövbe estağfurullah.
Şimdi YouTube belki bu videoyu engeller. YouTube'e sana söylüyorum. Ben kesinlikle e, telif falan yemiyorum. Sadece oyunda video çekiyorum. Bu da öyle. Ha, benim hırsızlıkla işim yok. Diyeceğim, Allah korusun. Ya Allah. bir, iki, üç, dört, beş. Abi, eve giriş nerede? Bir dakika bulacağım. Arkadaşlar videoyu kapatsam ya bilmiyorum. Hatta dur bir dakika biraz oynayalım. yedi dakika olmuş, on dakika olsun kapatırım. Çıkış bulamıyorum, ben de her yerde alıyorum ya. Belki on dakika olmaz video. Bu bizim az önce geldiğimiz yerdeymiş. Şu tipsiz. Elleri de şunlar olmalı. Ulan! Ulan! Hadi milyon folyo. Çok pahalıdır. Bir dakika. Video kapatsam ya bilmiyorum. Gerçekten. Ama video, video zaten kesin tutmaz çünkü hiç bir şey yapmadık.
Hey you. Animilyon polio şey kırdı. Nerede lan benim yaptığım kalem? Kaybolmuş. Şimdi bir dakika. Dur şurada şurada kalsın. Size dünyanın en büyük potibörünü göstereceğim. Bir dakika, çekmeyeceğim ne var. Hazır mısınız? Dünyanın en büyük potibörü. Şaka yaptım canım. Ulan Allah için otur. Allah'a şükür. Hızlı koşma. Hızlı koşma. Yeter ya. Hızlı koşa koşa yerimi kaybettim. Oyun saati şu elim cama gelmese çok güzel olacak. Kapkaranlık bir oda. Sadece şu an eve geziyoruz. Şu halılar güzelmiş ama. Yani çıkışını bulsam. O restoran. <laughs> Burası ne harbi lan? Restoran mı? Şimdi zombiler gelip bana basacak. Onu da alın. Bismillahirrahmanirrahim. Abi korkuyorum bak. Bu evde bir şey var ama. Ben onu bulamıyorum. Çok büyük kapı baksana. Villaya bak. Havuz olsa. Niye böyle karanlık odalar var ya? Birazdan Granny de çıkacak. E, Granny deyince onun sopası aklıma geliyor. Kanlı kanlı. Acaba bizi öldürdüğünde cesedimiz gidiyor.
Orada yanlış bir şey yaptım. Sadece cesedimiz nereye gidiyor diyecektim. O da oyun saçma sapan şey yani. Boş verin. Abi ben çıkışı arıyorum da bulamadım. Gene bir yerde alacağım. Oh be. Yuh, kaç tane yer. Oh my god. Doğruyu söyleyin. Şurada kırmızı bir blok olduğunu gördünüz mü? Ben gördüm. Oh my god. Çok benziyor. Ee, evet diyenler, e, gördüm diyenler yorumda buluşalım. Şurada da bir tane var. Bakalım başka yer mi? Açtığımız delikler. Aa, bu da güzelmiş. Giriyorum. Ha, evinde tık yani. Hadi ba. Aynı yere geldik biz. Bir dakika. Evet, biz aynı yere geldik sanırım. Arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. İkinci videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Aa, bir dakika, gitme. Gitme, ben sana bir şey söyleyeceğim. Bir de saniye, bir saniye. Heh. Şimdi sen böyle oyun videoları, telefon özellikleri çekme videoları gelmesini istiyorsan bu videoyu e, izliyoruz. Güzel güzel izleyin. Biraz sıkıcı olabilir bu video. İlk videom çünkü. Onun başında şu an sandalyeye oturdum, böyle yapıyorum kendimi. Onun başında başka ne olabilir yani? Nasıl desem? Cumartesi oyun videoları ve telefonlarla ilgili videolar gelecek. Unutmayın. Attığımda ben atarım topluluğa. Diyeceğim ona bir şey atmayı bilmiyorum ama öğrenirim. Yani dalga da geçmeyin sonuçta, yani bilmiyoruz. Ee, short videoları ne zaman geliyor belli değil. Daha önce yirmi abone olmamız lazım. yirmi abone olduktan sonra belirlemeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, bu videomuz biraz sıkıcı oldu. Ama evi gezdik. İzleyin ama. Bari yanlış söylüyorum ya. Dilim damağıma girdi. Like atın. Çok da atmayın ama bu video tutmaz yani. E, yorum yapın. Ama böyle kötü yorumlar yapmayın. İlk videom sonuçta. Neyse ben videoyu kapatıyorum. İkinci videomda bay bay. Kapatalım şuradan. Bay bay.